Bakalım ne demişim, ben de merak ettim ya. Dis adı altında ne demiş olabilirim?
Bir ekran ver bize.
Dis adı altında ben ne demiş olabilirim?
DC ver.
Jahrein bana nasıl bir cevap vermiş olabilir? Yani bu ihtimallerdeyim şu anda, bakıyorum. League of Legends disim atmışım yani. Buradan bunu mu anlıyoruz?
Evet.
Twitch Flix.
Reklam var arada.
Bak bak ne güzel introya Twitch Flex yapmış. Yani.
9 aynen.
Evet.
Ya bayağı gerçeğe yakın mı diyor yani.
Ahmet abi selam Celal Şengör'le KKHA ne zaman?
Hayır yani 10 kademeli ya ağrı verdikleri aşama olarak ağrı aşaması. Konuşamadım. Onu 9 dedi şiddet olarak. Yani 9 şiddeti benziyor dedi.
Makine Ferdi 10 TL gönder. Ahmet abi selam, Celal Şengör'le KKHA ne zaman? Ya bu PPK'lar geldi çete yine PPK'lar.
Yanlış kanal oğlum.
<laughs> Oğlum. Ya bu makara amına koyayım ya. Bu dis mi ya bu? Makara amına koyayım bu ya. Yan kanal yanlış geldin ya. Makine Ferdi. Ayıp ediyorsun ha. Yakında kardeşim inşallah attık tweetimizi.
Aa!
Bekliyoruz.
Aa!
Bebekalık yapmayın. <laughs> Pokers. Pokers.
Pepe
Pokers. Hayır adam da gülmüş amına koyayım bu. Şaka ya bu. Allah Allah.
No. Pepe ulan Hype tam şey olmuşsun ha bu sahnede.
Dur tahmin edeyim. Sınıfta İngilizceyi çok iyi. <laughs> Sınıfta İngilizce dersinde çok iyi İngilizce konuşan çocuğa nasıl bu kadar, niye bu kadar iyi İngilizce konuşuyorsun diyen çocuk olmuş olabilirim belki. Bakalım.
Tam bak bahsettiğim karakter var ya. Mesela güzel aksanla İngilizce bir şey okursun sınıfta. Dalga geçerler ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Başımıza Amerikan mı oldun lan? İngiliz mi oldun lan? Ulan Mekan Twitch kardeşim.
<laughs>
Poggers, Pepe no Pepega demeyeceğiz de ne diyeceğiz amık?
Doğru söylüyor.
Olur gibi. Olur gibi kardeşim. Olur gibi. Gerilen sinirlerini kuzu pirzolasına çevirelim. Çevirelim. Ya hayır ya. Hayır. Zade ve Ali ile Konan var mı? Olabilir.
Oğlum şaka yaptım ya. Burada da bir şey dememiş zaten. Bunun dis ne benden Jahrein'e dis ne de Jahrein'den bana bir dis olarak ben bunu görmedim, algılamadım. Şunu da söyleyeyim. Hani işin madem ciddi boyutundayız. Burada İşin şov kısmında değiliz tabii ki ama bilenler bilir. Ben Jahrein'in siyasi tarafında da yaptığı şeyler tarafında da her zaman arka planda belki şu kadar, belki bu kadar, belki kimisi için bu kadar, belki kendi kafamda bu kadar daha büyük bir destek olduğumu düşünüyorum. Yani bakış açısı açısından, bakış açısı olarak yarın bir gün zor bir duruma düşse veya işte desteğe ihtiyacı olsa burada böyle bir kanal var, böyle bir adam olduğunu bilmesi benim için yeterli. Gerisi birazcık da tırt yani. Onun haricinde birazcık gergin aga. Olay birazcık gergin. Neden biliyor musun? İşte bu son dönemlerde uğraştığı paspas mı? Ya bir siktir git banla piçi. Paspasa ihtiyacım yok aga. Ben bu zamana kadar paspas çekseydim GTA RP döneminde çekerdim ben bu adama paspası zaten. Öyle düşün yani, anladın mı? Osladı, beraber RP yapıldı, bilmem ne yapıldı. Hala da tatlar damaklarda yani aslına bakarsan. Ama şu an öyle bir ortam yok. Falan filan. Yoksa buradan herhangi bir kanala disk gitmez bizden ya. Öyle bir kötü niyet, kimseye karşı bir kötü niyet besleyen insanlar değiliz. Twitch özelinde diyeyim en azından. Üstüne çok gidiliyor olabilir şu dönemde. O yüzden bir şey demiş olsa da ben zaten cevap vermezdim. Belki başka bir psikolojide olmuş olabilir. Çünkü şey var aga. İşte sponsorluğunun iptal edilmesi falan. Çok saçma olaylar, anladın mı?
Ya bir sürü iftira atıldı adama, montaj yapıldı.
Yani orada başka bir kitleyle uğraşıyor. Bir de buradan saçma sapan şeyler olmasına gerek yok tabii ki bizim açımızdan. Ama Twitch Flix Parti'ye de tebrik ediyorum.
Görevini yapmış.
Görevini yapmış.
Peki sence hak ediyor mu Çağrı'nın diss atması?
Sence hak ediyor mu amına koyayım? Oraya onu da yaz.
Ne düşünüyorsun?
Geçen hikayesini gördüm ben.
Buna da şöyle bak. Çok sert cevaplar verdi olarak da onu at. <laughs>
Geçen hikayesi vardı. Bilmiyorum hala var mı da seninle alakalı. Twitch Flix Parti'nin Instagram'da. Şey diyordu. Hak ettiği değeri sizce görüyor mu? Böyle oylama gibi bir şey yapmış. Ben basmadım oyumu.
Ben bastım.
Ey Kliye'nin Okan.
Orospu niye basmadın? Görmüyor desene amına koyayım.
<laughs> Yok şaka yap.
Ben bastım, oranları da gördüm.
Charlie Lee'yi tanıyor musun Okan?